Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven gizemlerini göstereceğiz. O zaman hadi başlayalım. Yanımda Zeynep Ece var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi e, burada başkanlık ofisi var gördüğünüz gibi. Buraya giriyoruz. Arkadaşlar. Daha sonra burada ışığı kapatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ışığı kapattım. Şimdi arkadaşlar e, burada bir tane yazı çıkıyor. Çevirir misin lütfen?
Ee, özel görüşme mahallesi on iki. Kanuna işte isimler var. Kristen and Seven. Yani evet. Ee, on iki tane yok yani normal.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ışığı açalım. Şuraya bir tane yatak açacağız arkadaşlar. Tam şuraya.
Ben atayım işte.
Tamam. Sen aç yatak. Şöyle.
On.
Olmadı. Bekliyorum.
İstersen sen altlarını yatır.
Tamam.
Böyle.
Dene sen bir. Ben de şuradan hemen yatağı bulayım. Bulayım. Heh, buldum. Arkadaşlar.
Ben yaptım.
Yaptım. Arkadaşlar daha sonra buraya yatak atıyoruz. Kanka çekilir misin? Arkadaşlar bakın orada zaten görüyorsunuzdur. Çıkarken orada bir şey var. Arkadaşlar bir dakika size göstermeye çalışıyorum şu an. Arkadaşlar görmüşsünüzdür ama ben iyice göstermek istiyorum şimdi. Tamam. Şimdi olmuştur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane mavi meşale gibi bir şey var. Ben meşaleye benzettim arkadaşlar. Mavi bir şey var orada. Heh, şimdi arkadaşlar bu, burada mavi bir şey var gördüğünüz gibi. Bunu, bunun daha ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Ama daha sonra belki bazı tahminlerimiz olur. Ee, Zeynep Ece sence ne?
Bence bir kristal olabilir.
Bence de. Şimdi arkadaşlar gelin ikinci gizemimize geçebiliriz. Şimdi benzinliğe gidiyoruz. Ee, kanka sen benzinlikteki bütün ışıkları açar mısın?
Tamam.
Şimdi polis karakolunda bir tane gizli yer var arkadaşlar. Merdivenlerin orada. Evet. Gördüğünüz gibi burada var arkadaşlar. Burada bir tane kod, kodumuz var. Yani film kodu. altmış yedi altı yüz seksen bir. Hemen gidiyoruz.
Hemen şuraya ben gireyim. Kodumuzu altmış alt, dur, giriyorum.
Gelin mi?
seksen beş. Arkadaşlar girdim kodumuzu. Arkadaşlar yine film başlamamış. Sen bir kere daha bakar mısın gelirken kodumuza?
Tamam. Tamam. Artık baktım zaten.
Arkadaşlar bir dakika, kod yanlış giriliyor. İkide bir.
Polis karakolu
Evet, polis karakolundaki kod. Bir kere daha bakalım hemen. Şu şekilde. Baktın mı sen?
Tamam. Söylüyorum.
Bir dakika ben gideyim. Şöyle. Hızlıca. Gidiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir tane daha gizemimiz var. Bundan sonra
Ee, on iki altmış iki sekiz. on iki altmış iki sekiz.
on iki altmış iki sekiz. Enter. Yine filmimiz büyük ihtimalle başlamıştır diye düşünüyorum. Ee, başlamamış. Bir daha bakıyorum. Kod neydi?
on iki altmış altı yedi galiba. Galiba.
Neyse arkadaşlar bu gizemi geçelim. Ama zaten yerini gösterdik kodun. Siz bakarsınız oradaki filme. Bir, bir sonraki videoda bir sonraki videoda belki gösteririz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de başka heh, okulda bir tane bir şey vardı arkadaşlar. O- okulda bir tane gizem vardı arkadaşlar. Okulda yeni gizem geldi yanlış hatırlamıyorsam okula. Bu da bir önceki güncelleme falandı.
Ha, spor salonu.
Ha, evet. Spor salonunda şurada Home of the Dog, Doge yazıyor arkadaşlar. Bu daha önceden yoktu diye hatırlıyorum ben.
Ay çok yok. Bir Bir iki gün, iki gün arabadan önce geldi yani.
Evet. E, peki burada ne diyor? Çevirir misin?
Yani Do- Doge'nin, Doge'un evi.
He. Doge'nin evi.
Evi.
Arkadaşlar ben bu cümleden şöyle bir şey anlıyorum. Arkadaşlar şimdi, şimdi burada bir tane Doge'miz var ya arkadaşlar. Bu bir para birimi yabancılarla arkadaşlar. Bu bir para birim.
Bitcoin.
Evet, Bitcoin gibi düşünebiliriz. Ee, bu bir para birimi olduğu için ve burada var arkadaşlar. Burası e, Doge'nin evi, yani bu para biriminin evi diyor. Ve bu para birimi eski bir köpek gibi geldi bana arkadaşlar.
Ve her yerde bunlar var bu arada.
Eski bir hayvan arkadaşlar bu arada. Her yerde bunu görebilirsiniz. Gerçekten e, burası Doge'nin evi olabilir gerçekten de mantıklı geliyor insana arkadaşlar. Başka göstereceğimiz bir gizem var mı?
Hmm, sanırım şimdi tamam.
Evet arkadaşlar.
Sanırım bir kişi gitmiş mi diye bakabiliriz bu arada.
Evet bakalım. Bir araba çıkartalım. Tamam.
Gel.
Hemen şöyle. Arkadaşlar şimdi evet çiftliğin orada.
Ne oldu?
Yani evet çiftliğin orada yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar orada bir tane çubuk vardı. Ee, o çubuk gitmiş mi diye bakalım hemen. Var mı?
Hiçbir şey.
Evet o çubuk yok arkadaşlar. O çubuğu size gösterelim. Gel. Neredesin? Pol Polis karakolunun oraya gelirsin sen diye düşünüyorum.
Ben geliyorum.
Arkadaşlar e, bir tane gizli yerimiz vardı bizim polis karakolunda ikinci. Arkadaşlar buradan havalandırmadan çıkıyorduk. Daha sonra burada bir tane yer vardı. Evet burada gördüğünüz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sopanın aynısı orada vardı arkadaşlar. Zaten bilenler bilir. O sopanın e, bu sopa vardı. Aynısıydı arkadaşlar. O sanırım bir şey yapınca geliyor. Bir şey yapmayınca gelmiyor arkadaşlar. Bunu daha çözemedik. Ama çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu şekilde başka bir gizem kalmadı diye düşünüyorum ben.
Bir de uzaylıya bakalım. Bir de uzaylıya bakalım.
He, bir de uzaylı vardı.
Şimdi e, şu şekilde. Büyük ihtimalle uzaylı, uzaylı duruyordur. Ve evet arkadaşlar, uzaylı duruyor.
Üç.
Evet. Sanırım bir videomuzun sonuna daha geleceğiz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.